Tamam, çek.
Bir deprem geçirdik. Yani çok büyük bir deprem. Ee, işte insanlarımız, canlarımız kaybettik. Ee, yani bir, zor bir süreç geçirdik. Ee, kimisi işte zaman zaman çadırlarda, konteynerlerde, yani kulübelerde geçirdik. Ee, şu anda da sağ olsun devletimiz e, evlerimizi yaptı. E, teslim edildi. Bizim Maraş'ta hemen hemen ilk teslim edilen evlerimiz. Ee, sağ olsunlar. Yani şu anda on dört on beş tanesi oturuyor. Yani diğerleri de hazırlamışlar. Ee, işte kimisi yarın bir gün hepsi de e, dolacak. Ha, zaman zaman ufak tefek aksaklıklar var. İşte elektrikmiş, suymuş. Ha bunlar da zaman zaman hani aradığımız zaman sağ olsun müteahhit, yani yapan firma e, eksikleri e, yapıyorlar. Burada otuz altı tane konutumuz var. Ee, hemen hemen e, hepsi de oturmuyor da şu anda on üç on dört kişi oturuyor. Diğerleri de hazırlanmış şekilde oturulacak vaziyette. Her evin sınırı var, evet. Yani her evin e, yedi yüz elli metrekare e, yer arsası var. Zaten bir yüz, yüz, yüz elli metre falan e, evin oturumu var. E, diğer kalan yeri de bahçe olarak e, kullanabilirler.
Tabii biz o günler geçirdik de onun haricinde de işte yani sağ olsun devlet e, tabii ki gereken neyse o yapmak mecburiyetindedir. E, İnsanlar mağdur kaldığı süre içerisinde onların tabii yardımcı olması lazım. E, e, Onların e, yapacağı bir şey yok.